Muğla'nın Gevenes köyünde, bugün Çaybükü adıyla bilinen yerde, 1946 yılının sıcak bir Temmuz akşamında yaşanan trajik bir olay, halk kültüründe derin izler bırakmış ve Ormancı türküsünün doğmasına vesile olmuştur. Bu hikaye, iki yakın arkadaşın bir anda nasıl düşman haline geldiğini ve bu düşmanlığın nelere mal olduğunu anlatır. Türkü, sadece yaşananları ölümsüzleştirmekle kalmaz, aynı zamanda Anadolu insanının acılarını, pişmanlıklarını ve kayıplarını dile getirir. Olayın merkezinde köyün ağası İbrahim Şahbudak'ın oğlu Mustafa Şahbudak ve köy muhtarı Tevfik Cezayirli bulunmaktadır. Mustafa ve Tevfik, köydeki Belen kahvesinde sık sık buluşur, dama oynayarak vakit geçirirlerdi. Onların bu dostluğu köy halkı tarafından da bilinir ve örnek gösterilirdi. Ancak o gün köyün diğer bir önemli figürü olan Sarı Mehmet lakaplı orman memuru Mehmet'in kahveye gelişiyle işler bambaşka bir hal alır. Köyde birkaç gün önce yaşanan bir orman yangını nedeniyle sinirli olan Mehmet, kahveye gelir gelmez Muhtar Tevfik'ten köy bekçisini çağırmasını ister. Amacı yangınla ilgili evrakların acilen ilçeye ulaştırılmasıdır. Ancak Muhtar Tevfik, o gün yapılması gereken seçim evraklarının daha acil olduğunu söyler ve Mehmet'in talebini reddeder. Bu durum ormancıyı öfkelendirir ve kısa sürede ortam gerilir. Ormancı Mehmet sinirle dama masasını devirir ve tartışmaya neden olur. Bu davranış karşısında Mustafa Şahbudak ormancının hareketine sert tepki verir ve ona tokat atar. Tokatla başlayan bu gerilim köylülerin araya girmesine rağmen kısa sürede kontrol edilemez hale gelir. Öfkesi dinmeyen ormancı kamasını çekerek Mustafa'ya saldırır ve onu kolundan yaralar. Yaralı haldeki Mustafa kendini savunmak için tabancasını çıkarır ve ormancıyı korkutmak amacıyla yere doğru ateş eder. Ne yazık ki bu ateş olayın dönüm noktası olur. Muhtar Tevfik arkadaşlarını sakinleştirmeye çalışırken Mustafa'nın silahından çıkan bir kurşunla vurulur. Ağır yaralanan muhtar hemen hastaneye götürülmeye çalışılır ancak yolculuk sırasında hayatını kaybeder. Bu olay köyde derin bir yas ve pişmanlık bırakır. En yakın dostunu istemeden de olsa kaybeden Mustafa, hayatının geri kalanında bu acıyla yaşar. Tevfik Cezayirli'nin ölümü ve bu trajik olay köyde büyük bir yankı uyandırır. Yaşananlar o dönemde köyün sesi olan yerel halk ozanlarının dillerine düşer ve kısa sürede bir ağıt haline gelir.
Bu ağıt, Belen Kahvesi'nde başlayan ve dostlukla başlayan bir hikayenin nasıl trajik bir sona dönüştüğünü anlatır. Ormancı Türküsü böylece doğar ve sadece köyde değil, kısa sürede tüm Türkiye'de yankılanır. Türkünün sözleri yaşanan acıyı ve pişmanlığı dile getirir. Çıktım Belen Kahvesi'ne, baktım ovaya, Bay Mustafa çağırıyor, Sarı Mehmet kovaya gibi dizeler, olayın geçtiği yerleri ve trajedinin kahramanlarını doğrudan anlatır. Mustafa'nın ve köylülerin ormancıyla yaşadıkları gerilim bu sözlerle ölümsüzleşmiştir. Türkünün melodisi ise bu sözlere hüzünlü bir eşlik eder. Dinleyen herkesi derin bir duyguya sürükler. Zamanla Ormancı Türküsü sadece bir olayın anlatıcısı olmaktan çıkmış, Anadolu'nun ortak duygularını temsil eden bir eser haline gelmiştir. Muğla'nın Gevenes köyündeki Belen Kahvesi bugün restore edilmiş ve türkü sayesinde ziyaretçilerin ilgisini çeken bir yer olmuştur. İnsanlar bu kahvede türkünün doğuş hikayesini yeniden hatırlamak ve geçmişte yaşananları anlamak için burayı ziyaret ederler. Sonuç olarak Ormancı Türküsü bir dostluğun trajik bir şekilde sona erişini anlatan, acıyı, pişmanlığı ve insan hayatının kırılganlığını dile getiren bir halk türküsüdür. Sözleri ve melodisiyle yürekleri dağlayan bu türkü, Anadolu'nun kültürel mirasının önemli bir parçası olarak yaşamaya devam etmektedir. Her dinleyişte insanların dostluk, hoşgörü ve anlayışa olan özlemini yeniden hatırlatır ve bizi geçmişteki hatalarımızdan ders çıkarmaya davet eder.